Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın Aydın. Günaydın Ali.
Arkaya doğru düşüyor.
<laughs> Ne kadar tatlı bir günaydın şeyi oldu, girişi oldu bize. Herkes günaydın dedi size.
Çok şanslısınız.
Şimdi bugün ablama gideceğiz. Ee, normalde ablam dün geldi bize, bayramlaştık. Benim misafirim olduğu için gidemedim ben ilk gün. Ee, ama işte bugün tabii ki o benim büyüğüm olduğu için usulen ona gideceğim. Hep beraber olacağız. Nişanlısı da geldi, gelecek şimdi. Belki de gelmiştir. Hep beraber olacağız. Bu arada nişana kaç gün kaldı? Nişana on gün kaldı mı Nuri? on gün kaldı biliyor musunuz? Çok az kaldı nişana da. Ay çok heyecanlı. Alim bütün kıyafetlerini, ayakkabılarına kadar kendi giydi biliyor musunuz? Her şeyini giyebiliyor. Maşallah diyeyim de yani. Motor becerileri çok iyi. Hem de mesela sabah kalkıyor ya, bir tane eşortman çıkartıyor, bir tane atlet, bir tane işte çamaşır, bir tane tişört. Biraz fazla hırka hırka bile giymiş fazladan.
Yaşına göre de giyse tamam olacak ya.
<laughs> Tam mevsime göre giyse o tam artık. Kolyesi var bile var oğlumun, baksanıza. Alim ne istiyorsun?
Bak verdi.
Verdi mi teyzen? Ha tamam.
Verdi teyze.
Teyzem mi? Ben teyzesi miyim?
Şey, ni, um, abla, konuşuyorum, ablamdan bahsediyor.
Ne?
İstirham ediyoruz.
Şimdi çocuklar burada kahvaltı edecek arkadaşlar. Çünkü e, şeye sığmayacağız. E, diğer balkondaki masaya sığmayacağız. Alim az önce diyor ki anne anne ben de kek istiyorum diyor, odaya geldi. <laughs> Anlamamışlar ne istediğini.
Olmuş mu? Bir çatal vereyim.
Anası olarak ben çözdüm tabii ki.
Ee, Türkiye'de bir pankeke bir
Ablam patates yapmış. Saç şöyle çekeyim. Pankek yapıyor. Sonra mıhlama yapmış burada.
yok.
Altını kapatmak zorunda kaldım.
Yok. Yok. Yok.
Geç kaldım.
Ee, sonrasında bir de şey saç kavurmamız var.
Yok.
Eniştem de burada çayları koyuyor. Herkes çalışıyor arkadaşlar, arı gibi. <laughs>
Çay dökelim.
Ay.
Aha nazar değdi pankeke.
Güzel de.
Pankek düştü. Yalnız inanılmaz komikler ya. Çok da komikler, farkında mısınız?
Evet.
Bu arada e, Çınar da Ramazan abimizin incisi. <laughs> Tanıştırmış olayım sizde.
Çınar'cığım merhaba diyebilirsin.
Teyzem.
Çınar.
Hala termal sizin şey.
Şimdi kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltımızı edeceğiz. Ablam çok güzel şeyler hazırlamış.
Hadi oturalım artık.
Hadi gel ablam.
Soğuyacak. Evet. Geç
Çikolatamız da geldi. Şimdi kahvaltımızı hazırladık. Ee, Nisa'nın kahvaltısı bitmek üzere. Nisa kahvaltısı bitirse ben de Aydın ona versem diye bakıyorum. <laughs> Şimdi oturacağız. Alim beğendin mi teyzenin pankeklerini?
Şimdi öyle de
El, bak teyzene eline sağlık de, tamam mı? O kadar çok pank pankek yedi ki Çınar abisi sürüyor, halinde yiyor.
Buna aç kurt demeyelim de acıkmış diyelim.
<laughs> Teyzesi de çayını koydu tekrar. İkinci çayı içiyor Alim. Doydun mu? Bir de ağzını siliyor gidiyor. Allah'ım kibar oğlum benim ya.
Evet arkadaşlar merhaba. Ben dediğim videoda hiç sesim çıkmadı. Bir sesim de çıkartayım. Yalnız ben eve döndüm. Neden? Çünkü çalışıyorum. Evet. Çalışmak hayatı böyle işte. Bayram gününde biz çalışıyoruz. <laughs> Neyse bayram bitti zaten. Bir gün kaldı. Ee, şeyde bıraktım e, Fatma ablalarda. <clears throat> Çocuklar da var orada falan böyle oynasınlar işte. Ben de burada işlerimi halledeyim. Ee, akşama doğru Luna Park'a falan gitme planımız var. Olursa güzel olur. Ya da pikniğe gideriz. Tabii ki pikniğe gitmek erken gitmek lazım. Bayram şu an büyük ihtimalle her yerde e, kapalıdır. Ya da her yerde e, doldu. Kapalı demek değil de ya da doldurmuşlar. Bizim burada Mavi Göl var. Burada bakabiliyoruz. E, Mavi Göl ya da Üreli Millet Bahçesi. Üreli'de her zaman dolu oluyor. Orada gidemeyiz. E bir bakalım, önce bir işimi bitireyim. E, zaten ben evden çalışıyorum biliyorsunuz. E, burada işlerimi halledebiliyorum. Oradan da halledebiliyordum ama tabii ki çocuklar var. Arada telefon görüşmeler oluyor. Çocuklar Alim Efendi bilgisayar yarışarak kullanıyoruz. <laughs> O yüzden o durumlar olmasın diye hemen onları attım, kaçtım, geldim buraya. E, İnşallah herkes güzel bayram geçiriyorsunuz. Normalde bayramlarda bayramlaşıp video falan çekerdik, el öpmeler falan ama bu sefer yapamadık çünkü gerçekten çok yoğun bir bayram geçiriyor. Şu anda misafirlerimiz var e, ama bizim arkadaşlar da var. E, onların ziyarete gittiler, e, Muhammed'e gittiler. E, Mutavkil yani hepsi gittiler. Zaten üç kişi. Ee, ben o ben de oraya gitmek isterdim. Hatta beraber gitmesi ama arabamız herkes alamaz. <laughs> Alamayacağı için. Onlar şeyle otobüsle gittiler. Onlar da görüşsün, selamlaşsınlar. Çünkü biliyorsun Lokman Erzincan'da ve dönecekler. Ee, Ankara'ya kadar gelmişken. Ee, bir de tren varmış, Express diye bir tren. O Express isminden Express hızlı ya falan. Bilet almış, sonra fark etti ki oho çok uzun süre geliyormuş Ankara'ya. Erzincanlar, siz kullanıyor musunuz bu tren? Gerçekten çok uzun süre. on beş saate kadar yolculuk ya. E, otobüs sekiz saat geleceğine pişman oldu sonradan ama olsun. E, geç olsun güç olmasın değil mi? Geç oldular ama geldiler. E, güzel bayramlar geçiriyoruz gerçekten böyle eski günlerde. E, bilemiyorum gerçekten Uzun süredir görüşmeyeli falan, ondan sonra Hacerler falan güzel. Ee, inşallah e, hepiniz de bayramınızı güzel geçiriyorsunuzdur. Ee, bizim bayram çok güzel gidiyor. Tekrardan burada iyi bayramlar diliyorum herkese. Video bile geç yüklemiş olabilir çünkü bilmiyorum, biz işlerimiz falan var. Ve bazen video çekip de montaj yapma ayrı. E, vakti ister. Biz de vaktimiz e, kısıtlı olduğu için umarım bizi kusurumuza bakmazsınız. <laughs> Bizi artık <laughs> alışmışsınızdır. Geç video yükleyenler. En geç video yükleyen YouTuber'lar biziz. Malum çocuklar var. Bu çocuklarımız büyüsün, her şey değişir. Bak bilemiyoruz. Bunlar gelecekte değişir tabii ki de ama e, önceliği onlar koymak gerekir. Arkadaşlar e, ben işime bakayım. Şu an bir şey yok da o yüzden video açıp konuşuyorum. E, belki birazdan aramalar olur. E, tekrar görüşürüz.
Evet, biz nereye geldik Nurum?
Valla Gençlik Parkı ilk defa geldik değil mi beraber?
Gençlik Parkı'na. Nasıl?
Seninle.
Geldik aşkım. Abartmayın, atlamaz siz de be. <laughs> O kadar da değil. <laughs> Alim suyun kenarına geldi de hani yaklaşıyordu biraz. Uzakta ama yani atlayabilecek şey de değil. Hemen herkes koşuyor başladı. Alim biraz e, hani böyle dışarı çıkınca falan bazen söz dinlemiyor. <laughs> Herkes korktu. Çok komikti. Sesi duydunuz mu?
Yalnız var ya, ikisi de kontrol etmeye çalışıyorlar.
<laughs>
Dur.
Şimdi arkadaşlar biz Gençlik Parkı'na geldik. Şöyle göstereyim. Çocukları Luna Park'a getirdik. Luna Park'a gideceğiz, bineceğiz. Luna Park'ta çocukları bindireceğiz. Şöyle onları da çekeyim size. Nisan burada.
Selamünaleyküm.
<laughs> Nerede? Alim! Alim! <laughs> Şimdi Luna Park'a geldik arkadaşlar. Alim! <laughs> Orada bir şeylerle oynuyor.
Burada az çocuk var yani ya da ne bileyim alim tek başına kimse yok. Bunlar büyükler binen.
Even when you feel low, you can still go.
Arkadaşlar şimdi Nuri atış yapacak bakalım.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Ne o?
Go, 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 go,
Ama çok hafif bir şeymiş bu ya.
Yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave.
Abartma Nuri.
I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Aşkım hızlı basacakmışsın.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
Bir tane ver.
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Bizimkiler bindi bekliyorlar.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Alim. Alim ne yapıyor? Ne yapıyor anneciğim? Ne yapıyor? Hır hır mı yapıyor? Ee, yapsın ne olacak ki? Hır hır mı yapıyor? Aa.
Made of it. Oh, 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 oh.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.